Katılan FX, yetişkin korumada önden çarpma testinden 12, yandan çarpma testinden 8, pol testinden 8 ve koltuk kırbaç etkisi testinden 3 puan alarak toplamda 31 puana ulaştı ve başarı düzeyi %86 oldu. Küçük yolculara yönelik testlerde 18 aylık çocuklara hitap eden veriler üzerinden yapılan değerlendirmede 15 puan toplayan otomobil, 3 yaşındaki çocuğa hitap eden koltuğun güvenlik verilerinden 18 puan, çocuklara yönelik güvenlik ekipmanlarından da 5 puan alarak bu kategoride çok yüksek sayılmayan 38 puan ve %77'lik başarı sergiledi. SUV'leri ehilleştirseler de FX gibi modeller standart otomobillerden daha yüksek, yani yayalar için daha riskli. Testlerde yayayı temsil eden mankenin baş kısmına yönelik korumada 10 puan, kalça kısmında 2 puan, ayak kısmında ise 4 puan elde ediliyor. Elde edilen toplam puan 16 ve başarı yüzdesi 44 oluyor. Ancak model, elektronik güvenlik desteklerinden aldığı 7 puan ve %99'luk başarı yüzdesiyle son testlerin bu alandaki en iyi otomobili olmayı başarıyor. Nihayetinde ise şık tasarıma sahip FX, markanın Avrupa'daki ilk testinden 5 yıldızla çıkıyor.